Kalp aşka yenilmez. Sevmek sevilmek midir? Aşka yenilmek midir? Yoksa her yattığında onu düş demek midir? Göz göze geldiğinde çocukça gülmek midir? Söylesene sevgili, senin gözünde aşk nedir? Aşkı tarif et bana, içinde sen ol ama ben severken terk ettin. Gözümde yaş var hala, sevgi nedir bilmedin. Ben sevdim sen değmedin. Kırmızı bir Mercedes bedeninle takas ettin. Cebimde 10 liram var, ne yapsam bilmiyorum. Güzel tepe yolunda torbacı bekliyorum. Ben kendimi içerek teselli ediyorum. Değmezmiş hiçbir şeye, kendimi mahvediyorum. Çarşaf aldım elime, boş tütün koydum bir de. Biraz esrar savurdum hayallerim üstüne. Sardım baba bir üçlü, seni unutmak güçtü. Bir duman çektim sonra gülüşün aklımı düştü. Ne güzel gülümserdin, bu yazdığım son derdim.